Kazanmaya geldik biz buraya. Alıp gidiyoruz. 2-0 alırız. Cornelius!
<laughs> Enis Bardi'den bir gol bekliyoruz kesin. Enis Bardi bir gol atar. Ta Almanyalardan bugün buraya geldik. Şampiyonlar Ligi'ne inşallah bugün gireceğiz. Girişini yapıyoruz. Yarın da güzel bir seçmelere giriyoruz.
İnşallah geçeceğiz. O umutlarla buradayız. 3-1 olsun bizim olsun. Ya ben Bakasetas oynarsa ondan istiyorum, muhakkak bekliyorum. Onun dışında Bardi yine aynı bir tane atar diye düşünüyorum. Gerisi 3-1 alalım da nasıl olursa olsun.
İnşallah galip geliriz ve elenmeyiz, tura atlarız. Çünkü öyle enteresan maçlar oluyor ki sonunda üzülüyoruz ve diyoruz ki kılı kılına kaybettik. Bu sefer gerçekten kazanalım.
Bugün turu mutlaka geçeceğiz. Bu taraftara, bu atmosfere yakışan bir futbol oynayacağız inşallah. 3-0 alırız diyorum. Oynarsa Bakasetas, yoksa Cornelius atar. Bir de Trezeguet.
2-0. Enes Bardi'den, Cornelius'tan gol bekliyorum. Free kick golü diyorum da bakalım hayırlısı. 2-0.
Bence 3-1 alırız ya. Cornelius atar bir tane. Bakasetas atar ve Bartra atar.
Tabii ki de inanıyoruz, bütün taraftar inanıyoruz açıkçası. İnşallah alacağız yani temennimiz almak, bu kadar gurbetten o kadar taraftarlar geldi, bu kadar zahmet. İnşallah karşılığını alırız. Vallahi Victor Hugo'dan bekliyoruz. Cornelius bir de Bardi. 3 tane gol bekliyoruz yani açıkçası. Onlar gol atmadan yani.
3-1 olsa iyi olur. <laughs> Yani hemen yeneriz. Bardi atar. Bardi sonra kim atar yani ya? Kim atarsa atsın artık. <laughs> Atsınlar. Aynen öyle atsınlar ya. Rahat olalım.
Allah'ın izniyle geçeceğiz inşallah. İnanıyoruz. Edirne'den maçı izlemeye geldik. Destek vermeye geldik Trabzonspor'a. Ya Cornelius bugün mutlaka bir gol atacağını düşünüyorum. Turu geçelim de kim atarsa atsın. Ya önemli olan turu geçmemiz.
Gelmiş geçmiş tarihin en önemli bir maçına çıkıyoruz. Kısacası çok inanıyorum. Yani uzatma olsun şey olsun. Kazanmasak da gene sonuna kadar savaşacağız. Goller Cornelius ve tabii ki Trezeguet. Patlama bekliyorum.
Bence atlar ama taraftarın desteği çok önemli. Ben skor olarak 3-1 tahmin ediyorum. Gol
İnşallah kazanırız. Ben skoru diyorum 3-1 almayı düşünüyoruz. İnşallah öyle olur. Goller ben Bardi eğer oynarsa Cornelius öyle düşünüyorum. İnşallah öyle olur.
Yeneceğiz. Taraftar çok güçlü, takımımız çok güçlü. Tabii ki yeneceğiz. Kopenhag'ın bugün hiç şansı yok. Onları eleyeceğiz. Avrupa'da da ligimizde de yine şampiyonluklar yaşamaya devam edeceğiz. Kazanmaya devam edeceğiz. 2-0 alırız gibime geliyor. Cornelius'tan bekliyorum bugün. Artık atsın. Yeni transfer atabilir. Evet. Bartra da atabilir. Onlardan beklentim var.